Video çek lan, video çek. Zoom yap. Zoom yap, zoom yap, yaklaş. Yaklaş gözden.
Öteki korkuyor, kaçıyor. Senin ananı sikeceğim diye bekliyor.
O değil oğlum, siyahlı döver.
Belli olmaz. Wow. Wow. Yumuşadılar abi.
<laughs>
Yumuşadılar diyor.
Siyahlıya bir milyon. <laughs>
Siyahlıya benden üç milyon.
Bak o dudaklara yapıştı. Mucuk mucuk mucuk. Yapışmaz oğlum, sen de bak. <laughs>
Kaçacak bak öbürü yavaş yavaş. Ya.
Siyahlıya benden beş milyon. Bunları mı bekleyeceğiz tabii.
He, kolum yoruldu.
Hadi gidelim.
Aha aha.
Siyahlıyorum. Siyahlıya bire bin koyuyorum.
Yanımda bak benim diyor.
Siyahlıya bire bin koyuyorum.
Siyahlıya üç milyon.
Hadi amına koyayım ya.
Evet. La dur dur ya.
Dur dur durma, kovalayacağım onu ben.
Dur dur dur.
Kovalayayım mı?
Yavaş yavaş yanaş Mehmet.
Dur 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 dur. Burada dur.
Mehmet dur, Mehmet dur, Mehmet dur. Mehmet dur, Mehmet. <laughs> Ananı satayım.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> La bırak, la bırak.
Hayır la hayır la.
Anan Yavuz çekil, Yavuz, Yavuz çekil, Yavuz. <laughs>